Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi kolay ve ücretsiz bir şekilde Office programlarını nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Herhangi bir program indirmeyeceksiniz ve sadece Google Chrome eklentisi yükleyeceksiniz. O da tek bir butona tıklamakla olacak. Açıklama kısmında linkini vereceğim. Bu Office Chrome eklentisini tıklayarak bu sayfaya gelebilirsiniz. Geldikten sonra şurada tatlı bir Chrome'a ekle butonumuz olacak. Tabii şu an Chrome'dan kaldır yazıyor. Ben ekledim çünkü. Ekledikten sonra sağ üst kısma ve bu şekilde kutucuk olarak geliyor. Bize bu kutucuk neyi yapmamızı sağlıyor? Outlook'a erişebiliyoruz. Microsoft Word ile bir şeyler yazabiliyoruz. Ve bildiğiniz Notepad. Excel'de dosyalar yapabiliyoruz. PowerPoint'tir vesaire. Bütün Microsoft Office uygulamalarının tamamını kullanabiliyoruz. OneDrive'la eşleştirilmiş bir şekilde yapılıyor ve Microsoft hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Kesinlikle ücretsiz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Yükledikten sonra buradaki kutucuğa tıklıyorsunuz ya da buraya gelmişse eğer şuradaki e-posta kutucuğuna tıklayın. Buraya yüklenmiş olur. Buradaki butonuna tıkladığınızda buraya gelir ve tıklıyorsunuz. İstediğiniz gibi dosyayı dışarıdan bir dosyayı buraya aktarabiliyorsunuz. Yükle veya aç dediği gibi tıklıyorsunuz mesela. Buradan yüklemeler yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde sizler buradan yeni bir dosya alıp bilgisayara aktarabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bu bilgisayarınızda Excel olmayabilir ya da Microsoft Word'a ait herhangi bir, pardon, Microsoft Office'e ait herhangi bir uygulama olmayabilir. O yüzden bu Chrome eklentisi hayat kurtarır diyebilirim ki benim hayatımı kurtarıyor rapor konusunda. Mesela buradan Word'e tıklayalım. Word otomatik bir şekilde açacak. Word'den yeni bir dosya oluşturacak. Benim şu bilgisayarımda, şu an video çektiğim bilgisayarda aktif olarak bir Excel yok. Yani Microsoft Word yok. Microsoft Office <laughs> uygulamaları yok. Hep karıştırıyorum saçma sapan. Yeni boş bir belge diyelim. Genel bir not oluşturalım. Açılıyor hemen. Yeni bir Word dosyası açılıyor. Excel'i de açacağız. Onu tekrar tekrar göstereceğim. Belge 2 nokta doc nokta bir şeyler bir şeyler. Açtı mı şu an? Birazcık yavaş açılıyor sanırım. <laughs> Benim bilgisayarda biraz donuyor anladığım kadarıyla. Bekleyelim. Heh, şu an açtı. Video Karagülle yazalım. Şu an olduğu gibi açtı. İstediğimiz gibi büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz vesaire. Hani hayat kurtarır dediğim gibi şöyle şunu ortalayalım mesela. Biraz daha büyütelim. Times New Roman var mı? Times New Roman tabii ki de var. Her zamanki gibi. Çünkü bu bildiğiniz tez için. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Kaydettik. Buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki dosyaya tıklıyoruz. Ardından farklı kaydete tıkladığımızda bunun istiyorsanız sisteme de kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz PDF olarak tıkladığınızda PDF'e dönüştürüp indirtiyor anında. Ya da daha bir tatlı hali var. Doğrudan bilgisayara kopyasını indirebiliyorsunuz. Bu şekilde de ayrıyetten Word olarak iniyor anladığım kadarıyla. Evet, aynı şekilde. Şimdi PDF'ini açalım.
Bakalım ne oldu? Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar. Word'ü herhangi bir şekilde dosya kullanmadan indiriyorsunuz ve bitti, bu kadar. Finito. Sadece Word değil tabii ki de. Excel olarak da kullanabilirsiniz. PowerPoint'te olarak da kullanabilirsiniz. Buraya tıklayın. Şu en üst köşedeki şeye. Mesela Excel yapmak istiyorum ben. Excel'e tıkladım. Şunları kapatalım. Tamamdır. Şu indirme şeyini de kapatalım. Yeni boş bir çalışma kitabı oluşturuyorum. Bomboş. Hatta burada otomatik premium şablonlar falan var da bunlar paralı tabii ki de, orası ayrı mesele. Gördüğünüz gibi Excel'i de oldu. Oldu değil mi? 2 olmadı mı? Olmadı. Heh. Şimdi şuradan köşeden tutayım, aşağıya kadar ineyim. Sıralasın bunu. Sıraladı. Şimdi ben bunu şöyle bir şekilde kaydedeyim. Farklı kaydet. Yazdır dediğimde ne diye yazdıracak bunu? Ha, olmuyor. Tamam, farklı kaydet diyelim. Yeniden kopyasını indirelim. Anında indirdi. Ben de dediğim gibi şu an Excel yüklü değil. Böyle Rusça falan bir saçma sapan bir şeyler oldu niyeyse lisansı. Çözemedim. Kopyada değil bir şey. Bu arada lisanssız da değil. Çözemedim niye böyle olduğunu. Açılsın. Şu an otomatik olarak buradaki gibi kaydetmiş olduğunu umuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kaydetmiş. Bu kadar basit. Ücretsiz bir şekilde bu şekilde en azından Excel'i kullanabilirsiniz. Word'ü kullanabilirsiniz. PowerPoint'i kullanabilirsiniz. OneDrive'a vesaire, OneNote'a girişler yapabilirsiniz. Umuyorum ki bu eklenti hepinizin işine yarar. Eminim ki yarar. Eğer videoyu beğenmeyi... Bir dakika. <laughs> Yanlış oldu. Pardon. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.